Dolayısıyla bugün Türkiye'de İnebolu, Kastamonu kadınlarının başlattığı veya Halide Edip Adıvar'ın başlattığı kadın devrimi oldu. Bunu hiç kimse gözden kaçırmasın. Bugün kadın sokağa inmiştir. Kadın olaya el koymuştur. Bakın ne diyorum? Cumhuriyet'te, Kuvayi Milliye'de, Kurtuluş Savaşı'nda kadının rolü asla hafife alınamaz. Kastamonu, İnebolu kadınlarının o taşıdığı cephaneden bugün aynı şekilde bir devrim oldu. Kırmızı beyaz ama kadın devrimi ve bugün bizim ülkemiz belki bunun farkında olan var, olmayan var, olmak istemeyen var ama hala daha yurt dışındaki insanlar şunu araştırıyor. Ya bu doğaçlama veya bu mitinglerin arkasında CIA yok, Amerika yok. Eskiden o örgütlerdi. Bu nasıl bir araya gelinebildi deyip bunu uzman ve otorite kişiler çözmeye çalışıyor. Hala da ismini koyamadılar. Müthiş bir ahenk, müthiş bir ambiyans, müthiş bir devrim bu. Ama eli öpülesi saygıdeğer kadınların başlattığı, analarımızın, bacılarımızın, yoldaşlarımızın ortaya koyduğu bir devrim. Dolayısıyla tabii ki heyecanlı günler geçiriyoruz. Siyasi anlamda değil. Yani bugün Türkiye hiç kimse işgüzarlık yapmaz. Hepimizin ülkesidir. Yani kimse fazla işgüzar olmasına gerek yok. Nasıl ki müzik kimsenin tek elinde değil, Türkiye'yi sevmek de kimsenin tek elinde değil ama bugün de şöyle bir gerçek var kardeşim. Yani İstanbul mitingi, Ankara mitingi, İzmir mitingi bugün literatüre girebilecek kadar büyük prodüksiyon. Bu hiç bugüne kadar olmayan, bu coğrafyada, bu yüzyılda olmayan bir prodüksiyon. Bunu hafife alamayız.
Böyle bir şey görüyorum.
Yok, şimdi bak, Türkiye'nin en büyük sorunu şu değil. Ben siyasetle ilgileniyorum ama siyaset bilimiyle. Şunu söyleyeyim. Türkiye'de herkes işini yaparsa bizim ülkemiz düzelir. Sanatçı sana müziğini yapmalı. Atıyorum tiyatrocu tiyatro yapmalı. Siyasetle uğraşan da bu.